Don't believe me, just watch.
Bom! Hey dostum, nasılsın? Ben nasıl değil mi dostum? Bugün bir efsanesin. Çünkü bak ne yapıyoruz tahmin et. Biliyorsun abi. Aa bak, hem bu esnaf kongreleri var ya bu. Amasya, Samsun, Havza falan. Bunları şak diye çözüyoruz. Gel başlayalım George. Hallediyoruz. Aa bak. Bu pideci var ya bu Cool Hulk. Abi buna 5 kere sohbet etmiş abi. Gel bu mekanları sayalım. Abi 5 tane cool mekan var. Gel şimdi detaylarını inceleyelim. Bom. Abi hikaye başlıyor. Şöyle oluyor bak. Başlıyoruz. Abi bizim cool Atatürk var ya bu havalı cool. Gidiyor wow diye. Abi gemiye biniyor. Tekneye abi kürek çekerek Samsun'dan kürekle Havza'ya geliyor abi. Havza'da şu oluyor abi. Havza'da halk uyanıyor abi. Havza genelgesinde. Bak HH gibi düşün. Havza halk. Halk Havza abi. Halk uyanıyor abi Havza'da. Ve 7 milyon isyan çıkarıyor abi. Bu kadar. Bir de abi bir sonra Havza'dan sonra Amasya var. Amasya genelgesi. Bunu biliyor musun? Şöyle düşün. Hani Havza'da halk uyanıyor ya SA diye. Amasya'da şunu diyoruz. Abi biz bilgilendik. Hareket zamanı diyoruz. Ve bom. Amaç ve taktiğini buluyoruz abi. Bu kadar. Bir de bonus bilgi. Bom. Abi. Bu Kuvayi Milli bir şey var ya onu kuruyoruz abi. Bam bam savaşıyoruz diyoruz. Çünkü bilgiliyiz diyoruz. Amasya bilgi demek. Bilgi Amasya abi. Bu kadar abi. Ama bir bonus bilgi daha var. Biraz üzücü bilgi. Bom. Oh abi baya kötü, baya kötü bilgi. Abi hani Atatürk kürekçilik gelmişti yanımıza. Hani Atatürk burada askerdi, yöneticiydi, hani komutan falan. Amasya gelince şunu fark ediyor. Amasya'nın elmalarını Atatürk çok seviyor. Elmaları falan. Bu yüzden Atatürk askerlikten istifa edip manav olmaya karar veriyor. Bu kadar abi. Yani George Amasya Atatürk istifa ediyor ve manav oluyor. Bu kadar. Bom! Oh abi şimdi Erzurum'dayız. Erzurum Kongresi var ya. Bunu deyince aklına para gelsin. Erzurum eşittir money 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 abi. Çok seviyor. Şunu söylüyor Erzurum. Dondurmacılar Kongresi yani. Abi sömürge mi? Reddet gitsin diyoruz. Kapitülasyon korkunç. Ele gitsin. Olmayacak abi diyor. Sömürgeye karşıyız diyor. Bu kadar abi. Bir de George Ermeniler var ya bu. Hani itilaf devletleri, Ermeniler falan. Onlara tekrar git burada bensin diyoruz. Bu kadar. Ve George bonus bilgi bayağı önemli. Hani bu meclis var ya TBMM. Onu burada kuruyoruz. Dondurmacı odasından. Erzurum yani. Yani George Erzurum deyince aklına sömürge ve kapitülasyon ele gitsin demek. Ermenileri kovmak ve TBMM. Bu kadar abi.
Oh, ey bu ne? Sivas bizim mekan. Abi Sivas Kongresi deyince aklına uğurlamak gelsin. Abi tüm kongrelere var ya bu Emasya bir şey falan, hepsini uğurlayıp cemiyet kuruyor abi. Bam diye hepsi cemiyete yapıştırıyor. Hepsi bir arada. Bu kadar. Bir de George efsane bir şey belirliyoruz. En iyi şey. Ne sence? Zekisin abi, gazete çıkarıyoruz. TV'deyiz abi, canlı yayın yapıyoruz. Bir de George misak-ı milli var ya. Yerli ve milli abi sınırı. Onu belirliyoruz abi. Gazete ve sınır yani. Bir de George bom abi sömürgeciliği biz Erzurum'da reddetmiştik ya, kötü korkunç diye. Sivas'ta abi %100 reddediyoruz. %100 korkunç diyoruz. Bu kadar abi. Ama son bir görüşme kaldı. Au, abi bunu çok uzun yapıyoruz bak, çok basit, kuru yemiş. Ne diyor abi? Bak bu manav görüşmesi var ya, bu Amasya görüşmesi. Bak bu Amasya görüşmesi bu. Kongres değil. Burada doğru biliyor musun? Tek bir şey var bak. Bu kuru yemiş abi bak. Hayal edersin. Osmanlı hani bizim bu havalı TBMM'mizi gördü, bu temsilci odamızı TBMM'yi. Bunun çakmasını kuruyor. İsmini biliyor musun? Bom abi Mebusan Meclisi diye bir ilginç bir çakma meclis kuruyor. Adım çakmacı, Çin'in çakması abi. Zaten Çin'e dönüşmüş. Berbat. Bak George bu kadar basit. Hayal bile. O zaman George hikaye tekrar başlıyoruz. Abi Havza'da halk uyanıyor. İlk adım gibi düşün. İlk adımı atıyoruz. Amasya görüşmesinde abi bilgilendi halk. Halk bilgilendi. Haydi hareket zamanı diyoruz. Ve amacı taktiği belirliyoruz. Ve ordu kuruyoruz. Bu kadar. Ha bir de George Atatürk istifa ediyor. Yani manav olmaya karar veriyor elmaları beğenince. Bom. Erzurum'a geldiğimizde hani o bilgilendi aydınlandı. Aydınlanınca şunu diyor. Sömürgecilik mi? Korkunç. Kapitülasyon. Bunu abi ele geçsin diyoruz. Ve TBMM'yi kuruyor Erzurum'dan. Sivas'ta abi tüm esnafları uğurlayıp bu kongrelere falan cemiyet kuruyoruz abi. Hepsi bir arada. Gazete ve sınır belirliyoruz. Yerli ve milli abi. Bu abi Manav görüşmesinde, bu Amasya görüşmesinde Osmanlı Çin'e dönüşüyor ve temsilci odasının çakması olan bu TBMM'nin Bom Mebusan Meclisi'ni kuruyor. Adam Çinci abi. Çakmamızı kurmuş resmen. Bu kadar.
Yeah, I know you don't have the time to make things rhyme. Yeah.